Bu anayasa değişikliği bir partinin değil, bir kişinin değil, hepimizin kaderini belirleyecek.
Şimdi ben C H P'nin bu tür çıkışlarını hakikaten çok yanlış ve cılız buluyorum. Ne gerek var? Yani anayasa, yani değerlendiririz ya da işte anayasa istiyor mu? İşte ya yani bir Tayyip Erdoğan söylediklerine bir bakacaksınız kardeşim. Yani niye balıklama atlıyorsunuz? Ya da hani biz de varız ama doğru düzgün olursa. Önce bir neden bu anayasadan şikayetçisini bir sormak gerekmiyor mu? Bakın Tayyip Erdoğan sadece popülist amaçlı, tamamen popülist amaçlı algı yaratmaya çalışan, hatta toplumun beynini yıkamaya çalışan bir üslup kullanıyor. Ne diyor? Biz işte askerin yazdığı anayasayı değiştirmeliyiz. Bize yakışan, bize. Peki içerikte ne var? Mesela işte yüz yetmiş yedi maddenin yüz otuz dördü değişmiş. O halde sorulacak bir soru var. Bir, neresinden şikayetçisin? Yani yeniden yazalım da. Burada bir sürü şeyi yeniden yazılmış zaten. Yani bunlar da hep kabul edilmiş. Kimisi parlamento tarafından kabul edilmiş. Kimisi de direkt halka sorulmuş. İki ya da üç defa referandum yaptık ya biz bu konuda. Yani halk da kabullenmiş. Öyle diyelim. Peki sıkıntı nerede? Hangisi? Yani anayasayı yeniden yazalım. Ama bir, bir şey söylersin değil mi? Ha, anayasa tamam da çok değişti ama ya bak şurası, şurası, şurası hala şey. O zaman iki türlü yol var önümüzde. Ya o maddeleri söylersin. Dersin ki bak şu maddede, şu maddede, şu maddede hala çözülemediğimiz sorunlar var. Neden? Anayasaya uygun davranmak için yanlış iş yapıyoruz. Halbuki bunu değiştirirsek rahatlayacağız. Onu söylemiyor. Yeniden yazma. Ve gelin konuşalım. Ya sen önce bir şey söyle. Şimdi anayasayı değiştirmeye en taraftar olan kim? A K P. E o halde önce bir şey koy. Bir anayasanın bir ruhunu bırak, maddeleri söylemiyorum. Ruhunu. Şöyle bir anayasa. Arkadaş beni hiç ilgilendirmiyor. Yani bize yakışmıyor. on iki Eylül Anayasası, şu, bu. Ya değil ki on iki Eylül Anayasası değil bu. on iki Eylül Anayasası'ndan diyorum işte. yüz otuz dört madde değişmiş. Hiç alakası yok. Giriş bölümü değişmiş. Kutsal devlet falan kalkmış. Askerin hakimiyeti, vesayeti kalkmış. Hem de doksanlı yıllarda. Yeni değil yani. Ondan sonra Avrupa Uyum Birliği'ne uygun hale getirmişim bazı maddeleri. Onu da kabul etmişim. Peki nereyi değişti? O yok. O zaman diğer partiler e bir bakarız tabii. Mesela C H P bir ara atladı biliyorsunuz. Hayatının, ondan sonra işte soruyorlar ya C H P nerede hata yapıyor? İşte burada yapıyor. Oturdular anayasa maddesi yazmaya kalktılar. Ya kardeşim sen öyle niye anayasa maddesi yazıyorsun? Niye cevap veriyorsun? Ya diyeceksin ki arkadaş iktidar partisisin, bir, anayasa yazamazsın. Anayasayı yazmaya kalkmak zaten anayasal suç. Velev ki diyelim ki çok herkesin ihtiyacı var ve sen bayraktarlık e getir o zaman.
Bir taslak koy. Ya da dediğim gibi hani ne denir filmlerde ne deniyor? Sinopsis mi deniyor? Öyle bir şey değil mi? Sinopsis. Yani konuyu anlatan. Ya onu bile koymuyor ya. Yani tamamen popülist şeyle, algıya yönelik. Yani yeni, işte askerin yaptığını kabul etmiyoruz. Türkiye'ye yakışan ya da hani yakışan da ne var? O da yok. Ama bu o zaman Türkiye'ye hançerlemek bu ya. Başka bir şey olmuyor ki. Bir gereği yok çünkü şu anda. Yani anayasa nedeniyle neyi yapamıyorsun? Yakışmayan neresi? E bu yok. Ama maalesef siyasi partiler, muhalefet partileri farkında bile değiller ne olup ne bittiğinin. İşte cevap veriyorlar. Adamın yarattığı gündeme takılıyor. Gelirse bir değerlendiririz. Neyi değerlendiriyorsun ya? Önce diyeceksin koy ya bir ne bu sen nereden çıkardın bunu? Nedir milletlerin çeşit, millet çeşitliliği nedir diye bir sorsana. Bir bir şey diyemiyorum.